Ben köpek çektim ben. Ben köpek çektim sabaha kadar. Sabaha köpek çektim ben.
Küfeci Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Nasılsın benim güzel abim, iyi misin?
İyiyim abi, çok bomba gibiyim.
Güne nasıl başladın abi? Güne nasıl başladın?
Güne çok iyi yattım. Çok çok iyi yattım, iyi başladım.
Evet abi, çok çok güzel. Arkadaşlar videoyu izlemeden önce Mehmet abi girişimizi yapalım.
İyi yattım. Bak arkadaşlar bak.
Girişimizi sağlam yapalım.
Bak arkadaşlar bak. Bak. Bak küfür yok. Bak küfür yok.
Kanalına abone,
Bak küfür istemiyorum. Hepsi anamız bacımız, küfür müfür istemiyorum. Bak bak like ve beğeni istiyorum bak. Bak küfür bak. Küfür bak bir daha söylüyorum, küfür yok. Like ve beğeni istiyorum.
kanalımıza abone, yorum yapmayı.
Kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bak ne kadar para gönderirse alırım. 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 İstersen 10 milyon alırım, vallahi alırım. Bak vallahi alırım.
Dur dur.
Bak vallahi alırım, alırım.
Mehmet abi paraya kim yok der ya. Mehmet abi paraya kim yok der?
Alırım.
Kimse yok demez.
Değil mi? Allah kardeşim yok der misin?
Yok.
Mesela bir para olursa almaz mısın?
Ama niçin diye bir sorarım önce.
He, niçin?
Ya niçin veriyorsunuz? Hayırdır bu para neyin nesi derim yani.
Dur kardeşim bir dakika.
Direkt ben alıp cebime koyarım, dilenci gibi olurum. Öyle değil mi? Yanlış mıyım abi?
Bir ama Ahmet abi, Ahmet, ben o anlamda demedim. Kardeş biri sana para uzatsa alır mısın almam mı?
Ben deli olsam alırım.
Kardeş ben alırım. Ama bak bir bak niye alırım? Kardeş o insan beni seviyor, veriyor. Bak çünkü bak kardeş o insan bak.
Çıkartıyor yani. Ama Mehmet abi alınca dilenci konumuna düşmüyor muyuz?
Bir dakika Ahmet abi, bir dakika. Bak Allah aşkına sana. Kardeş o insan beni sevmese verir mi? Bak bir düşün ya.
Ha, bak öyle bak düşünemedik, görüyor musun? O ince bir detay.
Ha.
Mehmet abinin penceresi.
O
Ha, Ahmet abi bir dakika.
ince bir detay.
Ha bak iyi düşün.
Onu
Ahmet abi sen bak.
evet mantıklı düşünüyorum.
Sen böyle mantıklı düşün kardeş.
Tamam.
Sen beni sevmesen parayı verir misin?
Vermem abi.
Ha, şöyle bir şey. Lan siktir git seninle uğraşacağım diyeceksin.
Ha. <laughs>
Değil mi, doğru değil mi? Lan siktir git ben seninle uğraşacağım.
Doğru, o yandan doğru. Öyle o küfürlü konuşmam da.
Değil mi?
Git kardeşim ben seninle uğraşacağım derim yani.
Ha değil mi?
Seviyorum çünkü seni ben.
Ha.
Sen de bana
Ben de sana karşı boş dedim.
Allah'ına kurbansın. Maalesef doğru.
Lan bunun suratı çöktü. Bir göz var canavar gibi. Bir gözlü. Bak Ahmet abi bak.
Bana tek gözü canavar derler Mehmet abi.
Bak bana açıyorum, bak bana açıyorum. Bak bana açıyorum.
<clears throat> Mehmet abi öyle hoşuma gidiyor.
Peki abi tamam sen bil.
Mehmet abi sen nasıl bir zevk alıyorsun çay içerken mesela? Bakarak hani nasıl bir tat?
Şimdi bak.
Bir anlatsana bir neler yaşıyorsun? O an yaşadığın aşkı bana anlatır mısın?
Bak dur anlatayım. Bak şimdi Ahmet abi. Ben bu çaya bakarak içiyorum.
Tamam o aşkı bana bir anlat ha.
Kardeş. Neyse ağzımı bozmak istemiyorum.
Bu boz.
Kapat.
Temiz olacak ki içeceğin diyorsun.
He.
Anladım ama yine bir şeye bağdaştıramadım Mehmet abi. Biraz sanki saçmaladım, kusura bakma.
Lan ne gibi?
Yani kadınla çayın ne alakası var abi? Yani bir açıklama yapsan bana tamam diyeceğim. Mehmet abi sen doğru söylüyorsun. Neden bu çaya bakarak içiyorsun?
Ben öyle zevk alıyorum, öyle zevk alıyorum. Ben öyle zevk alıyorum.
Ama nasıl bir zevk alıyorsun?
Öyle zevk alıyorum.
Yok, nasıl bir zevk alıyorsun? Bir anlat bize. Yani zevk, nasıl bir zevk alıyorsun? Biraz anlat mı?
Alıyorum, öyle zevk alıyorum.
Mehmet abiciğim tamam herkes zevk alıyor da. Mehmet abi.
He.
Nasıl bir zevk alıyorsun?
Nasıl bir duygu duyuyorsun yani? Onu da...
Neyse ağzımız ağzımız bozmuyor.
Mehmet abi. Tahrik mi oluyorsun çay içerken bakarak? Tahrik oluyorsun.
Vallahi.
Hoşuna gidiyor ha?
Hoşuma gidiyor he.
Allah Allah. Organların harekete geçiyor yani.
Neyse ağzımızı bozmuyor artık.
Abi nasıl bir zevk sahibisin? Oo adam.
Sinan.
İnsanlar senin gibi olsa var ya.
Ne şey Sinan, neyse ağzımız bozmuyor.
Vallahi.
Gerek yok ona. İcap etmez.
He yok he yok. Ay, bak Sinan buradan bir daha söyleyeyim sana bu. Buradan bir daha söyleyeyim. Kardeş hepsi anamız bacımız. Bak bak ki bak.
Ya Mehmet abi bardakla kızların ne alakası var? Nereye getirdin abi?
Abi zoruma gidiyor.
Abi ne zoruna gidiyor lütfen.
Abi ana bacı görüyorum, ana bacı görüyorum, bacım görüyorum.
Tamam öyle anamız bacımız tamam eyvallah Mehmet abi de.
Bacım bak zoruma gidiyor. Bak açmış burasına bak zoruma gidiyor. Ben ağrıma zoruma gidiyor.
Mehmet abi tamam abi kendi sorunu kendisi bizi ilgilendirmez.
Yazık, yazık.
Bu tarz konulara hiç girme.
Yazık, yazık, yazık.
Abi şu bardakla o bayanın yani ne alakası var Mehmet abi?
Yazık.
Ben kafayı yedim artık ya. Ben onun gibi oldum artık ya. Şu bardakla kadının ne alakası var abi? Alem adamsın Mehmet abi, alem adamsın.
Çözemedik bu çay bardağına bakma işini çözemedik ha.
Yok, musluk çeşmelerini.
Yani var inan var yazık, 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 yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Neyse bu konuyu kapatalım.
He, evet he, he.
Başka bir değişik bir konuya geçelim Mehmet abi.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Merhaba Yusuf, hoş geldin. Başka bir konuya geçelim.
Mehmet abi ben anama mı benziyorum babama mı? Söyler misin?
Şimdi senin şöyle söyleyeyim Mehmet abi.
Şöyle şöyle bak bakayım. Söyle.
Alt tarafın belden aşağı babana <laughs> benziyorsun.
Değil, değil.
Bak bir dakika dur ki bir şey anlatıyorum.
Değil.
Belden yukarı annene benziyorsun.
Babamın ayakları ince. İnce ve kalın şey. İnce kalın.
Hayır şey olarak bahsettim.
Ne?
Belden aşağı babana <laughs> benziyorsun.
Evet.
Belden yukarı annene benziyorsun.
Hayır yani kuvvetçe mi?
Kuvvetçe.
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 Şey olarak anneme.
Annene benziyorsun evet.
Allah. Allah.
Gani gani rahmet eylesin.
Allah kan.
Allah rahmet bak Allah, aa bırak.
Yok değil, yok ağlamıyorum.
Aa hayır hayır.
Bir şey diyecektim. Ağlamıyorum, ağlamıyorum.
Sakın Mehmet abi. Üzme bizi bak.
Bir dakika. Ben sana bunu söyleyeyim ağlamıyorum. Benim annem çok çok iyi insan.
Allah mekanı cennet etsin Mehmet abi. İnşallah o iyiliğiyle yargılansın inşallah.
Bir yüzü var ya. Tombiş.
Allah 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 rahmet eylesin Mehmet abi.
İyi hatırlıyorum. Konuşuyoruz.
Evet.
İster kapat ister kapatma önemli değil.
Ha.
Önemli değil.
Kırpak. Kırpak.
Karın neyini kırmam, küfür etmiyor bir şey.
Tamam.
Benim annem tezgahta beraber çalışıyorduk. Elma var ya elma. Elma böyle Mehmet Ali yer dedi. Kocaman büyük. Kırmızı starkin elma, starkin. Kırmızı elma starkin. Golden beyaz. Beyaz elma.
Sanki patlıcan tarif ediyor.
Kiraz. Kiraz, erik, kayısı, şeftali, nar.
Allah Allah.
Dur, salatalık. Dur da bilmiyorum da.
Yeter gerek yok abi. Eski eskide kaldı Mehmet abi.
Daha var da.
Eski eskide kaldı boş ver.
Domates, patlıcan.
Gerek yok eski eskide kaldı Mehmet abi. Biz yeniye bakalım.
Vay be.
Şimdi olsa gider misin Mehmet abi elma taşımaya?
Vallahi giderim.
Allah Allah.
Giderim vallahi.
Zevkli miydi?
Ama artık vücut alıştı ya. İstemiyorum artık.
He artık rahatlığa alıştın.
Senden geçti abi.
Ama gitsem giderim he.
Rahatlığa alıştın.
Giderim. Giderim.
Git Mehmet abi yeme 120-130 güzel para yani.
Diyeceksin ben fenomenim. Sen beni tanıman lazım ama beni senin tanıma ihtimalim olmaz. Çünkü siz beni izliyorsunuz.
Öyle öyle.
Ben sizi izlemiyorum.
Ne öyle.
Doğru mu? Adamsın Mehmet abi be.
Bak gözlerim nasıl?
Çok açma abi, gözlerini yorarsın. Normal bırak. Normal Mehmet ol.
Ne böyle kısayım.
Yok kısık değil ki şu an açık. Sadece lambaları kapatıyor. Çünkü hepsi o.
Sen beni tanıyor musun?
Yusuf.
<laughs> Tanımaz mı ya?
Ben seni çok tanıdım.
Yusuf. Bir şey sonra ama bak ama doğru söyle. Söz kardeş hani bu hocalar Allah'ı ver diyor. Onlar da ölecek mi?
Tabii ki.
Ya
Her canlı ölümü tadacak.
kimse kalmayacak. Ha bu hocalar da Allah'ı verdi onlar da gidecek.
Yusuf öyle bir konuştun ki takke takım seni dinleyesim geldi kardeşim vallahi. <laughs> Allah'ını seveyim. Mehmet abi. Göbek almış başını gidiyor.
Bu şey ceket giymedim havayı.
Hava iyi, ceket giymedin ama altına mont giymişsin.
İyi. Şey işte.
<laughs> İçinde mont var. <laughs> Maşallah Mehmet abi pehlivan gibisin ya. Seninle bir gün Mehmet abi yağlı güreş tutmak isterim ha, biliyor musun?
He. He.
Ama yani şöyle yağlı güreş. Bana 5 kilo yağ dökecekler. Sana yağ dökmeyecekler. Öyle güreşirim. Ancak seninle ancak öyle baş ederim. <laughs> Yoksa baş edemem.
He.
Onu kale gibi yapacağım.
Ayağından tuttum vallahi.
Nasıl iyiyiz? He? Nasıl?
Ayağından tuttum vallahi yere yapıştırırım.
Zor.
Sen gelmişsin ayağına başladın.
Ben pehlivan mı?
Pehlivansın ama benim üzerimde 5 kilo yağ var. Sende hiç yağ yok mesela atıyorum.
Ben ya doğru ya doğru. Ha doğru.
Mehmet abi şişmanlıkla alakası yok.
Ali Şükrü o yoksa ben de
Hadi ha değil mi?
Şişman tabii.
Ha değil mi?
Ayağına bir yapıştı mı bel üstü yerdesin.
Ha, değil mi? Değil mi? He doğru.
Tabii.
Diğer el elden üstün kardeşim.
<laughs> O ayrı bir olay.
El elden üstündür.
O ayrı bir olay.
Sen geri dönüşüm iş yapıyorsun abi.
Ahmet abim benim.
Fabrikada mısın abi?
Ahmet iyisin.
Mehmet abi iyiyim. Seni gördüm daha da iyi oldum Mehmet abi ya.
Ha.
İşler nasıl abi?
İşler affedersin şöyle böyle.
Bu yüzük ne?
Öğren öğren.
Unuttum akşam da unuttum ben.
Tamam.
Akşam da unuttum vallahi.
Neyse sen öğren bugün öğren Mehmet abi neyse onu akşam gidince öğren yarın gel. Tamam.
Unuttum he.
Olmazsa cebine bir kağıda yazarsın ya. Aklında kalsın.
Unuttum vallahi unuttum.
Tamam önemli değil.
Unuttum.
Sen öğren Ahmet abi ne gerekiyorsa yap.
İnce ince bir kar yağar fakirlerin başına.
He.
Ne de felek.
Öyle değil ki.
Nasıldı?
Öyle değil.
Söylesin.
İnce ince bir kar yağar fakirlerin üstüne.
Fakirlerin üstüne ne de felek.
Neden inanmıyor felek fukaranın sözüne?
Onun sözüne öldük yandık öldüm öldüm etme kardeş ne olur ne olur ne olur kurbaş ne olur adam mı ölür sen sevince okul olunca ne olur ne olur.
Yandım yandım, öldüm öldüm, etme kardeş ne olur, ne olur, ne olur kardeş ne olur. Adam mı öyle? İnsan sevince, okul olunca ne olur, ne olur, ne olur kardeş ne olur.
Mehmet abi dün ben buradan otoparktan gelirken dışarıda sen bana bir şarkı söyledin.
He. He.
Hatırladın mı?
Ha Müslüm Gürsel, Müslüm Gürsel.
Ha ha.
Vallahi unuttum.
Onu söyler misin Mehmet abi ya? Çok güzeldi be Mehmet abi. Çok çok hoşuma gitti ya.
Şey unuttum ha. Unuttum vallahi.
Neydi onu bulmamız lazım ya.
Dur ha dur.
Biraz düşünsene abi. Çok güzel bir eserdi Mehmet abi ya.
Ulan unuttum ha. Müslüm Gürsel.
Ha Müslüm'den söylemiştin dün.
He. He vallahi. Dilimi unuttum ha.
Hasret Rüzgarları mıydı?
Dil yok yok.
Vallahi Mehmet abi.
Vallahi unuttum vallahi.
Keşke onu hiç unuttum ben de ya.
He unuttum vallahi unuttum.
Çok hoşuma gitti Mehmet abi o ya. Yani bütün söylediğin şarkılar güzeldi ama dünkü söylediğim bana çok güzeldi Mehmet abi.
He, vallahi unuttum.
O çok hoşuma gitti. Özellikle dünkü.
Unuttum vallahi he. Unuttum he.
He vallahi. Neydi ya?
Nasıl dayı bu İstanbul'a gidecek miyiz?
İstanbul'a Mehmet abi biraz
He gidelim. Amına lan bak. Din lan bana güven korkulacak bir şey yok.
inceliyor. <laughs> Abi ben korkmuyorum.
Bak ben de sana güvenirim.
Sen bana göre bitti gitti.
Tamam tamam. Ama bana bir ya uçağı bilmem.
Ama uçağa vereceğiz.
Bir ya abi yok.
Neden abi? <laughs> Lütfen Mehmet abi.
Ya ben söyleyeyim mi? Karı bende yükseklik korkusu var. Bilmem.
Mehmet abi cam kenarına oturmazsın sen de.
Lan ben yukarıda başım döndü lan. Babam oturuyor diye.
He.
Babam korktu ben aşağı indim ben.
Mehmet abi şeyde oturma. Cam kenarında oturma Mehmet abi.
Lan belki bir şey oldu.
Abi ne olacak? Milyonlarca insan gidiyor geliyor.
Ben? Sen korkuyor musun uçağa binmekten?
Yok abi kim korkacak? Mehmet abi kimse korkmaz. O da korkmuyor.
Ben bilmem. Ha araba bak araba binerim. Araba binerim.
Ya araba ayrı bir olay. Araba.
Ha bak binerim ben. Uçağa binmem.
Abi arabayla şimdi 9 saat 10 saat kim gidecek tık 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 Mehmet abi ya.
Daha ben bilmem uçağa binmem ben.
İşin yok yolda dur seninle bir otele git konakla bilmem otelde kal aynı odada.
He öyle he tam öyle yapacağız. He, öyle yapacağız. Ve ta orada bir kafeterya oturalım. Ha, din he çay falan yemek içeceğiz ya.
Onu da dinleme tesislerinde oturacağız. Oturacağız.
Evet.
Tamam da 9 saat 10 saat Mehmet abi nasıl yapak ya?
Tam bir dakika bir dakika. Ha bir dakika.
Söyle dayı.
Ben de askere giderken otobüse indim ya.
He dayı.
Her şey verdiler. Bir de orada oturduk ya, orada lokantada yemek yedik.
Öyle mi?
Ta evet. Kahvaltı verdiler.
He.
Ya normal hep normal.
Bak hele bir Alişan Bey'den haber gelsin.
Ha arıyor durma ben dur.
Buradan bir çağrıda bulun.
Dur lan bilmiyorum ne olacak bak ne olacak ben de bilmiyorum.
Buradan bir çağrıda bulun.
Kardeş ne olacak ben bilmiyorum ben.
Tamam abi bakalım. Buradan bir çağrıda bulunur musun?
Alişan
Alişan Bey.
ha, niye?
Ya biraz kibar olmak lazım bu konularda.
Peki benden büyük mü?
Şimdi senden <laughs> büyüğe de küçüğe de bey diyeceğiz. Tanımadığımız kişilere bey diyeceğiz, hitap edeceğiz.
Evet tamam tamam.
İsmini bilmiyorsak beyefendi diyeceğiz.
Çok mu zengin mi? Çok zengin mi?
Yani varlıklı biraz evet.
Değil mi değil mi?
Evet.
Alişan Bey açık mı?
Açık.
Alişan Bey seni seviyorum.
Sen de
Ben de sana karşı boş değilim.
maalesef doğru.
Maalesef doğru. Para talip bilmiyorum zannetmiyorum. Bilmiyorum ki.
Parayı karıştırma. Parayı karıştırma.
He de.
Parayı karıştırma. Orada
Bu para sevdası neden bana böyle?
ben anlamıyorum dayı bu parayı.
Çok, çok seviyorum ben seviyorum.
<laughs> Harcamıyorsun da abi. 1 lira da harcamıyorsun.
Her eve veririm eve.
Hiç harcamıyorsun da.
Çok seviyorum. Niye böyle çok seviyorum niye?
Ya bilmiyorum Mehmet abi. Vallahi seninle ayrı bir aşk var paraya karşı.
Ya. Evet Evet. Çok çok seviyorum.
Parayı mı daha çok seviyorsun, benim çok seviyorum?
Bana seni parayı değişmem ben.
Allah. Heh.
Ya.
Heh.
Ha bak.
Bu lafın, bu lafın, bu lafın, bu lafın her şeye bedel.
Kardeş bak doğru. Ben senin parayı değişmem. Sokmuşum nerede para varsa. Lan sana bir şey olmasın.
<laughs> Adamsın.
Sikerim paranın pulunu. Koyayım nerede para pul varsa.
Adamsın. Adamsın.
Sana amınım. Sen ben sokarım nerede para varsa sana bir şey olduktan sonra.
Doğru söylüyor. Parayı harcasın biter.
Ben basarım ben paraya. Sana sen öldükten sonra gittikten sonra.
He. He.
Sikerim nerede para varsa. Ben koyarım o paraya ben. Ne lan olur mu lan?
Sikerimlere para varsa ya.
La adamsın Mehmet abi ya.
Ya. Ama sana ben ne yapayım parayı? Sen burada sana ya. Evet.
Hayır diyeceksin tabii.
Hiç gelmedin, bize oturmaya gelmiyor artık.
Ya ne yapayım Mehmet abi ya.
Niye ne?
Geliriz ya.
Ne çekiniyor mu?
Ya çekinme değil de.
Ya ne? Ailem var.
Geliriz.
Ya ailem var.
Ailem var. Şimdi ben hanımımı alır gelirim olur. Ama siz de gelmediniz. Bekliyoruz, biz de sizi bekliyoruz. Çocuklar alın gelin dedi bize. Daha geleceğim, daha geleceğim Mehmet abi.
Kardeşim sen arabayla götüreceksin gidelim. Ben nasıl çok uzak.
Tamam. Abicim beni çağıracaksınız. Ben geleceğim arabayla sizi alıp götüreceğim.
He he. He bak he olur he.
Tamam mı? Buradan arkadaşlara videoyu izlemelerini, kanala abone olmalarını.
Olur he. He. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bak. Bir bak. Video izlemeden önce bak. La bak. Like'ı basın kardeşim bak. Like like. Like basın ya.
Basın abone olun.
Like basın ya. Abone olun.
Elinizden bir şey, cebinizde akrep var.
He. He. He, he dini meymanım ben he.
<laughs> Bas.
Bakalım cebimde akrep var. Basın kardeşim basın. Ahmet bir şey diyeceğim sana.
Söyle abi.
Kardeş ben bu insanlar para olduğunu biliyorum ben.
Tamam Mehmet abi, buradan bir vedalaşalım arkadaşlarla. Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen, rica ediyoruz.
Göremedim ha. Göremedim.
Bir de yorum ve beğeni yapın da videomuz üst sıralara çıksın.
He. Evet evet.
Mehmet abimiz daha çok izlensin, daha çok kazansın.
Evet evet. Evet he.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet he. He.